Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeni nesil PIC'lerde yer alan Configurable Logic Cell özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu özellik sayesinde yapmış olduğunuz devrelerde birkaç adet kapı veya flipflop kullanma ihtiyacınız varsa hariçten 74 serisi veya herhangi bir entegre kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu kapı ve flip-flopları PIC içerisinde yer alan bu hücreler sayesinde devrenize adapte edebiliyorsunuz. Yapmış olduğumuz bu hücreler sayesinde biliyorsunuz kapılar normal bir mikrodenetleyiciye göre çok daha yüksek hızlarda çalışabilmektedir, tepki verebilmektedir. Bir onun avantajını kullanabiliriz. Ayrıca kodlar biliyorsunuz sıralı yapıda çalışırken logic cell'ler, yani bizim kapılarımız ve flip-floplarımız paralel olarak çalışabilmektedir. Ve bu mantıksal devreleri kurduğunuz zaman sizin program akışınızda herhangi bir etkisi yoktur. Bu PIC'in içerisinde ayrı bir donanım olarak düşünebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız bunu? Temel olarak bir Configurable Logic Cell 4 tane yapıdan oluşuyor. Giriş, çıkış, logic fonksiyon ve data gating dediğimiz şey yönlendirmelerden oluşuyor. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken nokta logic fonksiyonlarımız. Bir Configurable Logic Cell içerisinde 8 farklı logic fonksiyon bulunmaktadır. Biz ihtiyacımıza göre ihtiyacımız olan uygun logic fonksiyonu ne yapmalıyız? Seçmeliyiz. Gördüğünüz gibi ve veya yapısı, dörtlü ve yapısı ve veya XOR veya RS tipi flipflop, D tipi flipflop, JK tipi flipflop veya resetlemeli veya set ve reset özellikli D tipi flip-floplarımız bulunmaktadır. Dediğimiz gibi ne yapıyoruz? İhtiyacı uygun olan fonksiyonumuzu seçmemiz gerekiyor. Yapacağım devrede sürekli 500 milisaniye aralıklarla bir LED'in yanıp sönmesini istiyorum. Biliyorsunuz ki bir JK tipi flip-flop'un iki girişini de, yani hem J hem K girişini logic 1 verirsem ve her clock cycle'ında ne olur? Bu bir toggle görevi görmüş olur. Ve LED sürekli konum değiştirir. Yani yanıp sönme işlevini gerçekleştirir. Bakın J ve K'yı logic 0 verdim. LED konumunu sabit tutuyor. Ben logic 1 verdiğim zaman LED ne yapıyor? Yanıp sönmeye başlıyor. Ben 0 verdiğim zamansa LED normal konumunda sabit kalıyor. Benim şimdi yapacağım uygulamamda yapacağım tek şey şu arkadaşlar. Bir tane JK tip flipflop verip PIC'in istediğim bir çıkışına yönlendirmek. Burada clock sinyallerini ise PIC içerisinde yer alan timer'lardan faydalanacağım. Şekildeki devreyi breadboard üzerime kurdum. Yani bu PIC'in kurulumu diğer PIC'lerden farklı değil. Yani VDD ve VSS'in 5 volt veriyorsunuz. Mutlaka arasına 100 nanofarad kondansatör koymayı unutmayın. 16 MHz'lik bir harici bir kristal kullanmayı tercih ediyorum. Reset ayağında 10 kilo ohmluk bir dirençle 5 volta çektim. Şimdi dedim ya, bir LED'imin yanıp sönmesini istiyorum. LED'imin yanıp sönmesini istediğim LED'imin işte bizim PIC'imizin C3 nolu pinine bağlıyorum.
Hemen her zamanki bir yeni projemizi oluşturuyoruz. Sadece projemizde dikkat etmemiz gereken tek şey kullanmış olduğunuz PIC'te Configurable Logic Cell özelliğinin olup olmamasıdır. Bundan dolayı ben PIC 18F46Q10'u kullanacağım. Bir de kullanmış olduğunuz derleyici versiyonun son sürümü olmasına dikkat edin. Projem ismini CLC Blink olarak koyayım. Tabi mutlaka proje isminde veya projenin bulunduğu yol üzerinde Türkçe karakter bulunmasın ve projenin hem ismi hem yolu çok fazla uzun olmasın. Bu da hani bazen saçma sapan hatalar neden olabilmektedir. Bu projemizde herhangi bir kod yazmayacağız. Kod yazmadan bir LED'i nasıl yakıp söndürebileceğimizi göreceğiz. Bu LED sürekli yan tarafta bir flipflop tarafından kontrol edildiği için yani bizim yazmış olduğumuz program akışına hiçbir şekilde etkilenmemektedir. Hatta program bir yerde kilitlense, sonsuz döngüye dahi girse LED'imiz normal koşullarda yanıp sönmesine devam edecektir. Ben MPLAB kod konfigüratörü açıyorum. Board üzerinde 16 MHz'lik harici bir kristalim vardı. Ben bunu PLL özelliğinden aktif edeceğim. Kristalim 16 MHz olduğu için bakın 8 MHz'den büyük olduğu için HS'yi seçiyorum. Ve frekansımı giriyorum. 16. 64 MHz'de çalışıyor. Kullanmış olduğum PIC'te 8 adet lojik hücrem bulunuyor. İstediğimi kullanabilirim. Ben ilk başta biri kullanayım. Gördüğünüz gibi bu hücreyi istediğim flipflop veya kapı şeklinde değiştirme imkanım var. Benim ihtiyacım olan JK tipi flipflop olduğu için ilk önce JK tipi flipflop seçiyorum. Bakıyorum clock hangi girişte? İlk satırda. Hemen oradan clock'umu seçeceğim. Clock olarak timer 0, 1, 3, 5'i kullanabilirim. Ben timer 0'ı kullanıyorum. Bağlantı yapmak için şuraya tıklıyorum. Hatta buraya mesela iki kere tıklarsanız değil şeklinde alabilmektedir. Veya çıkışta aynı şekilde değilleyebilmektesiniz. Hemen clock sinyalimi aldım. J ve K girişlerimin ikisini de logic 1 yaptığım zaman bize toggle özelliği sağlıyordu. Mesela 2 ve 4 nolu bizim veya kapısının girişine baktığınız zaman topraklanmış olduğunu görürsünüz. Mesela ama ben bunların çıkışlarını değillediğim zaman ne olacak? Otomatikman hem J hem K girişine de logic 1 verilmiş olacak. Ben şimdi çalışmama bir de timer 0 eklemem lazım. Hemen timer 0'ımı ekleyeyim. Şurada clock source'ünü bizim osilatörden alsın. Prescaler'ımız biraz yüksek tutalım. 16 milisaniye etti. Postscaler'ı da kullanalım. Evet. Hemen süremizde 500 milisaniye olarak ayarlayalım. Yaklaşık 499.2 milisaniye denk geldi. Tamam, bu da olur. Şimdi pin moda girdiğim zaman hemen PDP. Mesela şurada bizim ilk hücremizi görebiliyorsunuz. Hem port A'yı hem port C'yi de çıkış yapabiliyorum. İlla tek bir çıkış yapmam gerek yok. Birden fazla da çıkışı aynı anda aktif yapabilirim. Yani ben burada 8'ini aktif yaparsam 8 tane led aynı anda yanıp söner. Fakat ben öyle yapmayacağım. Sadece C3'e bağlı LED'i yakıp söndüreceğim için diğerlerini kapatıyorum. Ve C3'te output olarak seçildiğinden emin oluyorum. Yapacaklarım bu kadar. Sonra generate deyip gerekli konfigürasyon kodlarının üretilmesini sağlayayım. Generation complete dedi. Hemen kod konfigüratör kapatıyorum. Burada main dosyasının içine bakarsanız herhangi bir kod yazmayacağım. Sadece size konfigürasyonu göstermek istiyorum. Yani burada hem timer 0 konfigürasyonu hem bizim logic cell'imizin konfigürasyonuna baktığımız zaman bunlar sadece gerekli register tanımlamalarıdır. Yani biz işte JK tipi flip-flop kullandığımızı, işte girişin timer 0 olduğunu, işte hangi girişin ne olduğuna ilgili tanımlamalardır. Bizim timer 0'da da aynı şekilde gerekli sürelerle ilgili temel tanımlamalar yapılmıştır. Ben bunu derlediğim zaman herhangi bir kod yazmadı. Şimdi RAM'de 0 byte kullanıldığını göreceksiniz. İnşallah bu video sizlere yeni fikirler vermiştir. Yani kullanmış olduğunuz PIC'in veya mikro denetleyicinin tüm donanımsal özelliklerini sonuna kadar kullanmaya bakın. Yani gitgide bu mikro denetleyicilere çok güzel özellikler ekliyorlar. Normalde bu logic cell dediğimiz şeyler FPGA veya GPLD dediğimiz donanımlarda mevcutken böyle PIC ve gibi basit mikro denetleyicilere de eklenmesi işleri çok gayet de kolaylaştırıyor. İnşallah bu video sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda, çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.